Başarının tesadüf olduğuna inanmayan, başarı grafiğini her geçen gün yükseklere taşıyan, geçmişinden aldığı tecrübeyi kaliteye dönüştüren, çalışanları ve müşterileriyle büyüyen, sahip olduğu değerleri bilen marka Genmot. Otomotiv sektörünün vazgeçilmez parçası olan krank mili üretiminde sahip olduğu son teknoloji makine parkuruyla kalitesini dünyaya kanıtlayan Genmot, büyümeye, gelişmeye ve müşterilerine en iyi hizmeti vermeye devam ediyor. Konya üçüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde kırk bin metrekare toplam üretim tesisine sahip olan, yaklaşık altı yüz çeşit marka ve modelde bir silindirden on iki silindire kadar krank mili üreten Genmot, dünyada entegre üretim yapan tek markadır. Bünyesinde barındırdığı üç yüz yirmi iki adet son teknoloji makine ve tamamlayıcı ekipmanlarla ayda altı bin beş yüz krank mili üreterek dünya krank mili üretiminde ilk sıralarda yer almaktadır. Deneyimini profesyonellikle birleştiren Genmot, bugün otuz sekiz yurt içi bayi ve altı yüz yurt dışı müşterisiyle ticaret ağını sürekli genişleterek beş kıtada yaklaşık yüz elli ülkeye ihracat yapmaktadır.
Sektöründe yatırımlara her geçen gün devam ederek bir virgül iki milyon dolar ısıl işlem tesisi ve üç milyon dolar savunma sanayi Ar-Ge yatırımlarını tamamlamıştır. Ayrıca on dokuz milyon dolarlık yatırım planlamasıyla dövme çelik tesisini de hayata geçirmek için çalışmalara başlamıştır. Genmot, üniversitelerle işbirliklerini geliştirerek kaliteyi, teknik altyapısı ve çalışanlarıyla yakalayacağına inanmaktadır. Bu doğrultuda bir buçuk milyon dolar yatırımla kurduğu GenLab bünyesinde barındırdığı cihazlar ve uzman ekibiyle teknolojisini ileriye, kalitesini en yükseğe, müşteri maliyetlerini ise en aza indirmiştir. I S O T S on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi, I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, O S A S on sekiz bin bir İş Güvenliği ve İşçi Sağlığı, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi belgeleriyle de hem çevreye hem de çalışanlarına verdiği önemi göstermektedir. I S O I E C on yedi bin yirmi beş iki bin beş Laboratuvar Akreditasyon Yeterlilik Belgesi çalışmalarında da son aşamaya gelinerek gelişme ve gelişimde sektörünün öncüsü olmaya devam etmektedir. Kendini uluslararası arenada kanıtlayan Genmot, yurt içi ve yurt dışında yılda on üç fuar katılımı, binlerce müşteri ve bayi ziyareti, onlarca workshop ve fabrika turları gerçekleştirmektedir. Çalışanlarıyla her zaman bilgi paylaşımı içerisinde olan Genmot, satış odaklı çalışma prensibine hiçbir zaman yakın durmamış, müşteri odaklı çalışmıştır. Satış öncesinde verdiği önemi satış sonrasına da taşıyan Genmot, müşterilerini hiçbir zaman yalnız bırakmamaktadır. Sektörünün parlayan yıldızıdır Genmot. Kurulduğu günkü gibi ilk heyecanını yitirmeyen, öz değerlerini unutmayan, hedeflerine gün geçtikçe yenilerini ekleyen, çalışanlarına verdiği önemi, müşterilerine sunduğu hizmeti, ürettiği kaliteyi sürekli geliştiren, kaliteden ödün vermeyen, yenilik için çalışan, dünya teknolojisini kendine entegre eden, çevreye ve insan sağlığına önem veren, inovatif üretim yöntemini geliştiren, sektörün öncüsü, Türkiye'nin gururu, başarının temsilcisidir Genmot.